Bakalım bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni karşı yanımda Bilal var ve Rainbow Friends Race Clicker oynuyoruz.
Evet.
Ciu, biz uçtuk bile. Biz kod yazarak
Arkadaşlar arkadaşlar kodu söylüyorum. R L A S. Kod bu.
Relax.
R L A S kod.
Relax.
Biz yazdık, bize yirmi beş verdi.
Bunu bunu yapıp bize like atıp abone ol, olanlar için a, teşekkürler. Bu arada deprem yüzünden herkes feda etti kendisini. Onlara teşekkürler. Ne oldu? Sen ne açtın?
Onluk.
Yumurta nasıl açtın?
Epik çıktı.
Peki nasıl açtın?
Sen açamıyorum. Aa, aa.
Lolo kaç veriyor?
Ben dokuz yüz dokuz dokuz yüz.
Tıkla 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 tıkla. Arkadaşlar şimdi biz ne yapacağız? Tıkla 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 tıkla.
Tıklayacağız diyor.
Bu kahverenginin ismini bilen varsa arkadaşlar yorumlara yazsın ya.
Evet ya.
Çok çirkin bu. İ U A F K mı var?
Şuna bas sen.
A F K kal. A F K. Tamam gidiyoruz. Sen nasıl nereden açtın yumurtayı?
Normal bak. Tamam bak. Neyse tat. Tamam benim elim uyur uğurlu.
Ya ver açacağım.
Hadi. Çıkıyor. Sıradan çıkınca.
Neyse en azından üç yüz daha kazandım.
Sana bin iki yüz. Sen kaç?
Ben mavi bizi geçti la.
O mavisini öldürüyor.
Biliyorum.
Beni öldürüyor. Arkadaşlar umarım bu videoya abone olup zil tuşlarını açıp ve zil tuşlarını açıp ve bu videoya dört bin like bekleriz.
O arkadaşlar görüyor musunuz?
Sen hadi arkadaşlar bunu yağdırın yorumlarda arkadaşlar bütün atan, atan yorumlara kalp atacağız.
Bir de okuyacağız.
Evet. Vi, ba, öbür videoda okuyacağız.
Evet.
O yüzden siz de bildirimleri açmayı unutmayın.
Haydi gidiyoruz.
Eee.
Alo bitme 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 bitme.
Mavi geri gidiyor.
<laughs> O kız öldü. Biz öldük.
Açıyorum.
İnşallah kötü bir şey çıkar.
Seni öldüreceğim. Sen bunu yemiyorsun. Verdim.
Siyah mı?
Yani. Bunu da çıkar. Bunu
Arkadaşlar bu mor mu? Evet,
çıkar yaptım Ahmet.
Defa.
Değiştirmemiz
Arkamızdan mavi oyuncak gelmeden hangi oyuncak gelirse gelsin biz kaçıyoruz.
Trade.
Sonuna kadar gideceğim. Arkamızdan mavi oyuncak geliyor. Aa, gördüm tipini, çok çirkin. Biraz tipine bakmanı söylemem. Çok çirkin çünkü. Çok hızlı geldim. Bir tane açıyorum. Ne olur güzel şeyler, ne olur ne olur. Yes, epic. Epic yeşil geldi. Epic yeşilin kaşları takabiliyoruz. Çıkart. Bunu tak. Ne kadar oldu? Tamam. Bilal geliyorum. Ciu. Adam sana çok güçlüler verdi.
Aa veriyor, veriyor, veriyor. Verdi, verdi. üç K geldi, üç K geldi.
La para bir tanesine verir sana.
Bak, bak. beş yüz yirmi beş.
Bana versene bir tane.
üç K.
Bana bir tanesini verir misin? Ne olur.
beş yüz yirmi beş.
Ne olur bana bir tanesini ver.
Bir çıktı.
Ne olur bana bir tanesini ver.
Fişek gibi hızlandım bak.
Ne olur bana bir tanesini ver.
Gelsene beş yüzlük vereceğim. Al. Ben sana attım işte. Kabul et.
Kabul.
Kabul et. Kabul et. Tamam. Gel sana bundan
Kabul.
Sen de bana yeşil ver.
Yere.
Ne bekledim? üç K geldi. üç K.
Bunu bununla tak. Tamam.
üç K geldi.
Ben de bayağı hızlandım. Yeşilim, kırmızım. Yeşil, kırmızı, kahverengi.
Mavi gelmesin.
Mavi gelmiş mi ya? Epik. Epik epik. Tuta kadar. Ta ta tu ta.
Tıklayın. Tıklayalım. İki.
Çikilota ta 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 çikola. Ha.
Gidiyoruz. Ciu.
Yirmiye gidiyorum. Ev.
Girme gidiyorum. Şu an bayağı hızlıyız değil mi? Abi bizi inşallah yakalamaz arkadaşlar.
Ben adamlar
Gidebildiğim kadar gideceğim. Az kişi kaldık ha.
Kariyo. O kariyo.
Neyse. Gidiyorum.
Aklım a aklım a.
Mavi geldi. Kaç.
E başka bir şeyler de geliyordu.
Deretleri. Bence bak bir şeyler geldi bence.
yirmi beş. Diğer ölüm belesi. Her gün kapılar karanlıkta.
Ciu.
İstedim.
Bilal baka girdim.
Oo.
Geri dön. Geri dön bak orada kim var.
Hayır hayır. Merhaba.
Reset at sonra. Tamam şimdi reset at. Şimdi.
Lan. Yo artık.
<laughs> Bilal geliyor. Selamun aleyküm.
Aa, o kimler?
Ben seni göremiyor. Orada kaldığım için ben seni göremiyorum. Ben basmış orada. Reset çek. Parçalarım düştü. Bir tane daha.
Bir tane açacağım.
Aç. Ne olur Epic. Ne olur. Bu Allah kahretmesin seni.
Ben seksen yaptım. doksan.
Alsana sen. Belki yüze beşlik beş binlikten iki tane.
Aldım ama ne bileyim.
Bak ne yap söyleyeyim mi? Ne yap söyleyeyim mi? Şimdi yüz yap tamam mı? Sonra beş binlikten iki tane aç. Ana kırmızı geldi.
Gel sana verim.
Bana iki, ikişerli ikişerli gidiyor.
Bana üç.
At isteği. Takas at.
Yaptım.
Kabul et.
Kabul.
Ol ol ol. Ol.
Ben de sana mavilerimi vereyim. Bam bam bam.
Ben, ben de mavilerimi vermeyeyim. Bam bam bam.
Bam bam bam.
Yeter bam bam bam.
Sen bana mavilerimi vermezsen ben de vermem. Al. Ucu da burada. Kabul.
Kabul et.
Kabul ettim. Arkamızdan burada mavi geliyor.
Ben seni bilmiyorum işte.
Geldi mi? Evet.
Videoyu bitir bitir.
Arkadaşlar bu videomu da kaldık.